Bakan belli belirsiz bir duman gördü. Oysa ardında koca bir yangın vardı. Provada karanlığı aydınlatacak bir alaz, limanda müjde bekleyenler vardı. Mustafa Kemal ve kurmaylarının azmini gördü dünya. Hemen yanı başında kenetlenen on binler vardı. Kara tahtaya değen bir kalem gördü bazıları. Oysa ardında geleceği aydınlatacak eller vardı. Biz başımızı her kaldırdığımızda rüzgarda dalgalanan bir renk gördük. O bayrağa baktıkça umutla dolan onlarca ses, onlarca renk vardı. Biz 100 yıldır neye baksak ardındaki aydınlığı gördük. Çünkü arkamızda Cumhuriyet, baktığımız her fotoğrafta görünenden fazlası vardı. Yüzlerce yıl daha yürünecek bu yol bize kulağımızdaki sesten miras kaldı.
Bu kutlu güne kavuşmanın heyecanı içindeyim.
Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.